İstersen köşe.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Ömer'le Adam Ali ile birlikte ee, Granny oynayacağız. Evet, biz biraz oynamıştık. Oyunu görelim dedik, değil mi?
Evet. Ama Granny bizi kan kan yaptı.
Kan kan yaptı bizi orospu.
Bir de bizi bizi bir kere korkuttu. Tuzak kurdu.
Arkadaşlar her an bağırabiliriz yani, kusura bakmayın.
<laughs> Lan o ne ödüm patladı.
<laughs>
Lan Granny nasıl oradan çıktı bedavaya? Arkadaşlar Granny oradan bedavaya çıktı.
Lan ne oluyor?
Arkadaşlar Granny var. Granny görüyorum.
Bitch!
Şurada Granny var. Şurada Granny. Evet. Arkadaşlar Granny.
Granny sana gelsin.
Arkadaşlar tokat atacağım. Aa. He.
<gasps> Oha! Ora kırık mıydı lan? Ben hiç bilmiyorum. Biz de o Granny'e tokat atalım.
Tokat atamıyoruz ki.
Ne oluyor?
Tokat atamıyoruz arkadaşlar.
Ne oluyor oğlum?
Arkadaşlar bir şey oluyor.
Lan?
Lan arkadaşlar oyuna giremiyoruz.
Oha, galiba kaybettiğimiz için. Ne oluyor oğlum?
Kan.
Dover seni öldüreceğim diyor.
Oha oha oha. doksan sekiz
Arkadaşlar gördünüz az önce nasıl e, bağırdığımızı.
Bir dakika şunu kaldırsana bir cidden. Bir şey olabilir.
Oynayalım. Oynayalım.
Bunları
Arkadaşlar her an bağırabiliriz yani. Kusura bakmayın çok ses çıkıyor diyor. Yani sesi biraz kısın siz.
Aa bak aynadan da görüyoruz buradan da.
E, sesi biraz kısın siz, değil mi?
Aynen.
Değil mi Ömer, sesi kıssınlar biraz çünkü onlar için kötü olur.
Evet. Bir daha şuraya atsana ya sana git. Şöyle şöyle.
Sonra gideceğiz.
Bak kaçma.
Koş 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 koş.
<laughs> Ona bir düştü. Aa bir dakika.
Hadi gel şey oynayalım.
Bir dakika kırık yerlerden Granny'yi aşağıda aşağı düşürebilirsin.
Hadi bir şey diyeceğim. Kim tepki vermezse o kazanır.
Tamam.
Tepki veren kazanmaz.
Ya hepsi benim
Ama oynayan benim. Oynayan benim.
hepsi benim aldım.
Hatıralarımı istemem.
Tamam, tepki vermedim.
Ben de tepki vermedim.
Ya yapma. İlla kavga çıkartacaksın. Bu ne oğlum? Oğlum ne oluyor?
Efe.
Öldük, öldük.
Efe. İnternetimi kim kesti acaba? Ben kestim. Ben kestim. İnternet, hala internetin kablosunu bile kestim.
Granny'e ben tepki vermedim. Ömer sen de gözünü kapattı. Adam Ali sen de kazandın.
Yok, ben gözümü kapatmadım.
Bak böyle kapattın. Kanıt var.
Yok. Yok.
Kanıt var.
Arkadaşlar gerisine bir bakacağım. Ev yalan mı söylüyor yoksa doğru mu?
Tamam arkadaşlar, biz bir kayıtlara bakalım. He tamam. Ee, şey gözünü kapatmamış, e, kayıtlara baktık arkadaşlar. Bu sefer şu odaya gitmek istiyorum.
Zaten.
Koşmayalım. Granny sesimizi duyuyor. Masanın altına girelim.
Sen de buraya gelir.
Korkudan beyaz olmuşum.
Beyaz Granny. Hadi. Granny nerede? Bak hemen gelebilir. Gel.
Aa geliyor. Orada.
Geldi abi, yataktan çıktı ama.
Aa, geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor.
Işık gördüm.
Orada. Bak burada. Piç.
Işık yatağın altında.
Nereye buradan?
Hmm.
Bunu onun kafasına atacağım.
Atma lan.
Ha. Evini kirletiyorum. Gelmiyor. Aa geldi.
Çıksana bir yatağından. Lan yapsana.
Kör oğlum bu.
Gel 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 hadi. Ama görmedi. Granny bizi görmüyor.
Arkadaşlar biz biraz oynamıştık. Bizi nasıl ya yakaladı değil mi?
Bir kere biz yatağın altında ya yatağın altına ya.
Aa!
Ne oldu?
Granny geliyor kör.
Ne gibi?
Oo bak oldu.
Babacı.
Evet. Yatağın altına bakamıyorsun ezik.
Aha biliyor.
Ayaklarını yerim.
<laughs>
<laughs> Korktum vallahi ben korktum.
Etraf ödümü patlattı. Ama gözlerimi kapat.
Gün dört.
Gün dört gün Pavaki. Bence artık Granny'nin adı Pok Granny.
Evet. Piç Granny.
Bence Piç Granny. Hadi bunu bir daha ayıralım.
Ben bunu onun kafasına atacağım.
<laughs>
E e e e e e e
Son anda geldi var ya, geliyordu.
Bizi gördü mü acaba?
Bunun babası nerede? Granny'nin?
Eşi mi?
Eşi.
Tamam buradan gidebiliriz.
Spiderman bebek.
Bak bu kimin tablosu oğlum?
Lan hepsini düşürdün.
Hayır. Koş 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 koş. Lan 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 lan. Lan masanın. Aaaa Maragaga. Lan karakter.
Gidiyor. Bana için.
Kaçıncı dakikadayız? Sekizinci. Of neyse burada videoyu bitirelim.
Doğru üçü. Ama Rast'tan Granny oynamaya başladım videoyu bitirdiğimde. Olur mu?
Gelin video çıkışını yapalım. Ömer ayağını çek.
Arkadaşlar, ayak, ayak, ayak.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Arkadaşlar videoyu
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman bay bay.